Telefon işi.
Ya ben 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 gelirim, ben işim
Şu arabaya bin abi. Siz de gidiyor musunuz? Evet, biz de geçeceğiz ama şimdi değil. Hayır abi.
Ücretsiz kent ulaşım sistemi projemiz aslında bizim pandemi süreci ortaya çıkmadan önce hayata geçirmek istediğimiz bir projeydi. Kanser hastalarımızla ilgili faaliyet yürüten bir derneğimizi ziyaret esnasında kanser hastalarımız özellikle kemoterapi sürecinde bağışıklık sistemlerinin zayıflaması nedeniyle enfeksiyon riskine karşı maruz kaldıklarından ötürü toplu ulaşım araçlarını kullanmak yerine bizlerden daha hijyenik koşullarda hizmet sunan özel servislerle taşınmaları yönünde bir talepte bulundular. Tabii Covid on dokuz sürecinin ortaya çıkmasıyla birlikte bu makul talebi bizler de yaşlılarımızı, engelli hastalarımızı, kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızı ve aile içi şiddete maruz kalmış vatandaşlarımızı da kadınlarımızı da dahil ederek çevreci bir yöntemle bu talebi karşılamaya karar verdik. Bu kapsamda belediyemizin araç parkını dışarıdan ithal ettiğimiz fosil yakıtlarla kullanan araçlar yerine inşallah iki bin yirmi üç yılında da yollarla buluşacak olan yerli otomobilimiz gibi elektrikli araçlarla araç parkımızı e, takviye ederek projemizi faaliyete koyduk. Bu kapsamda saha çalışmaları neticesinde iki bine yakın hane tespit ettik. Bu hanelerimize ulaşarak hepsine tek tek ücretsiz kent ulaşım kart sistemine e, dahil ederek kendilerinin talepleri noktasında haftada en az en fazla bir defa olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarına, özel veya kamu hastanelerine, ayrıca belediyemizin e, sosyal tesislerine ulaşımlarını ücretsiz bir şekilde sağlamaya başladık. Araç parkımızda dört, dört aracımız var. Zaman içerisinde talebe ve yoğunluğumuza göre e, bu sayıyı da artırmayı hedefliyoruz. Tabii elektrikli araçlarımız olduğu için çok çevreci, aynı zamanda da ekonomik bir yöntem. E, günlük e, yaklaşık altı liralık bir elektrik sarfiyatıyla iki yüz iki yüz elli kilometreye yakın bir menzile sahip araçlarımız hizmet götürüyor.